Bugün sevgili takipçilerim, bugün komple paslanmaz mangal ve elektrostatik filtre, ızgara ikisi bir arada cihazımızı testlerini yapıyoruz. Bu cihaz Suudi Arabistan'a gidecek. Görüyorsunuz herhangi bir duman vesaire hiçbir şey yok. İçeride duman var. Cihazımız komple bir cihaz. Tekerlekli, taşınabilir. Tabi her zamanki gibi elektrostatik filtrelerimiz arıza göstergeli. Kirlilik oranı da dijital olarak gösteriyor. Bunun dışında yangın sensörlü, yangın anında hemen anında sinyal verir, sistemi kapatır. İçeriye oksijen gitmeyeceği için de yangın söner dolayısıyla. Bunun dışında motor hız devir ayarı invertör üzerinde. Bu cihazın Suudi Arabistan'a gidecek. Şimdi içerideki dumanı görüyorsunuz zaten. Şimdi dışarıya bakalım. Duman yok. Cihazı kapatalım arkadaşlar. Ve dumanı görelim yukarıda. Dumanı görüyorsunuz. Şimdi cihazı açalım arkadaşlar. Çalıştırmaya başlayalım. Cihazı çalıştırdık. Ve dumanı sıfırlandı. Cihazlarımızın hiçbir çeşidinde karbon filtre kullanmıyoruz. Ayrıca üzerinde arıza göstergeler olduğu için hata 1, hata 2 şeklinde hangi parçanın arızalı olduğunu çok uzaktan da görebiliyoruz. Dolayısıyla servis göndermemize gerek kalmadığından üstündeki arızaya göre kombilerde olduğu gibi yedek parçasını gönderip işte bulunduğu yerden değiştirebiliyorsunuz. Elektrostatik filtrede en önemli problem arızanın giderilmesi ve servis problemi. Üzerindeki dijital göstergelerden arızanın ne olduğunu gösterince hangi parçanın değiştirilmesi gerektiğini biliyoruz. Bu yüzden servis göndermeden problemi çözüyoruz. Bugün testini yapıyoruz. Haftaya bu cihaz Suudi Arabistan'da olacak. Ve komple elektrostatik filtre dahil paslanmaz.